Taharet hükümleri. iki. Az su. Yerden kaynamayan ve çok su miktarından az olan suya az su denir. Akarsu. Akarsu, yerden kaynayan ve akma halinde olan suya denir. Örneğin kanal ve çeşme suları gibi. Yağmur suyu. Üzerinde necasetin kendisi bulunmayan, necaset bulaşmış bir şeye bir defa yağmur yağarsa yağmurun ulaştığı yerler pak olur. Ama bir iki damla yağmasının faydası yoktur. Yağmur yağıyor denecek şekilde yağması gerekir. Müstehap ihtiyat gereği sert bir yere yağdığında akma miktarında olması gerekir. Necis bir yere serili olan pak bir halı üzerine yağmur yağar ve necis yere ulaşırsa halı necis olmaz ve yerde pak olur. Kuyu suyu. Yerden kaynayan kuyu suyu çok su miktarından az olsa bile ona necaset değdiğinde necaset dolayısıyla tat, koku ve renginden biri değişmez ise temizdir. Ama konuyla ilgili olarak El-Fıkıh adlı kitapta açıklandığı üzere necasetlerden bazıları değdiğinde belirli miktarda su çıkarılması müstehaptır. Suların hükümleri. Muzaf su necis bir şeyi temizlemez. Onunla alınan abdest ve gusül abdesti de batıldır.